Burada şampiyonluğu öne mi koyarsın?
Ya şöyle on yıldır şampiyon olamayan bir Fenerbahçe var. Yani bugün bugün Ali Koç'a da sorun, taraftara da sorun. Normal şartlarda işler normal olsa herkes Avrupa Kupası tabii ki hedef, ligi boş ver der. Doğalı budur ama Fenerbahçe'nin durumu Beşiktaş ve Galatasaray'a göre normal değil. on yıldır alınamayan bir şampiyonluk gerçekten büyük bir beklenti oluşturdu. Anlayabiliyorum bunu. Bu hedef küçültmek ya da küçük düşünmek değildir. Hayır, bu bir kere o orada bir şampiyonluk alıp o sinerjinin bir kere bir boşalması lazım.
Çünkü taraftarın ruh hali de değişti.
Elbette ama transfer üzerine de yani söyleyeceğim şeyler var. İstersen hayal kısmını Serdar Kelleci söylesin. O kısım önemli çünkü yani.
Tamam, çok doğru.
Şimdi bu örneği geçen verdim. Siz yoktunuz, sizde de vereyim. Galatasaraylı'ya sorduğunuz zaman Türkiye'nin en büyük derbisi ne der biliyor musunuz size? Galatasaray Fenerbahçe derbisi der. der. Fenerbahçe'yi koyduk oraya. Beşiktaşlı'ya sorun Türkiye'nin en büyük derbisi hangisi? Der ki Beşiktaş Fenerbahçe derbisi. Bak Fenerbahçe'yi yine oraya koyduk. Trabzonsporlu'ya sorun Türkiye'nin en büyük derbisi. Size der ki Trabzonspor Fenerbahçe derbisi. Bak üçünde de Fenerbahçe vardır. Bu bir şey anlatıyor. Buradan transfere bağlayacağım. Bağlayayım mı?
Bağlayalım.
Bağlayalım. Şimdi bunu sahada da yansıtıyor olmanız lazım. Şampiyon olamasanız bile.
Mourinho transferiyle bence bir yansıtma yaşandı.
Mourinho ile yaşandı ama oyun olarak yaşamadı. Doğru.
Hamle olarak.
Aziz Bey döneminden hatta daha gerilere gidelim. İşte Ali Başkan dönemine falan, Ali Şen. Şimdi öyledir değil mi? Kenneth Anderson'lar, Pierre Van Hooijdonk'lar, ya Fenerbahçe'nin o havası vardır. Şimdi Mourinho isim olarak böyle bir isim. Ama şimdi oyun olarak e, Fenerbahçe'nin o bahsettiğim skalaya çıkması lazım. Transfere nasıl bağlayacağım? Talisca. Benim bayıldığım bir oyuncu yani hep de anlatırım. Hangi bölgenin oyuncusu? Yani sahadaki bugünkü hangi oyuncunun yerini alacak? Szymański.
Szymański'nin.
Bravo, çok güzel. Geçen seneki Szymański hep konuşuyoruz işte neredeyse otuz beş kırk gole katkı yapmış gol ve asist sayısıyla. Hangi bölgede oynuyor? Orta sahanın önünde, Amrabat ve Fred'in önünde, golcünün arkasında oynuyor. Bu Szymański'nin özelliği, e, hücumcu melekeleri bu sene vücudundan çekilip alındı mı ki şırıngayla e, tek yönlü böyle sürekli pres yapan, basan, orta sahaya yardım eden ve skordan ve rakip kaleden uzak bir oyuncu haline geldi? Hayır, gayet hücumcu ve skorer bir oyuncu. Peki çıkartalım denklemden, koyalım Talisca'yı. Mourinho oyun anlayışını mı değiştirecek?
Tabii buraya geleceğimizi biliyordum.
yüz yıldır değiştirmeyen, yüz yıldır değiştirmeyen teknik adam. Bu bir tercihtir. Değiştirmeyecek. O yüzden bence değiştirmez.
<laughs> Değiştirmez mi?
Çünkü değiştirmeye çok müsait oyuncu var elinde. Değiştiriyor mu?
Yani mesela toplantılar yapıldı, değerlendirmeler yapıldı.
Bence değiştirmez. Yani Mourinho dış etkenlerden etkilenerek telkinlerle, uyarılarla ya da ikazlarla ya da tavsiyelerle diyelim, değiştireceğini çok zannetmiyorum oyun anlayışını. Figür değiştirir. Bakın ne dedi Samet konusunda. Hani onun biraz spoilerini verdi bize. Dedi ki hani Samet konusunda bir Dedim, e, tavsiye diyelim. Ama bölge oyuncusunu değiştirdin. Ahmet'i aldın, Mehmet'i koydun. Oyun anlayışından bahsediyorum ben size. O yüzden bunu değiştirirse başka bir hikaye çıkartılabilir. Çünkü geçen sene sezona damga vuran adam İrfan Can Kahveci'nin, Fred'in, Szymański'nin, İsmail Yüksek'in, yani sayın, sayın sayabildiğiniz kadar Osayi'nin hepsinin mi bir anda agresif, hücumcu, coşkulu üçüncü bölge özellikleri çekilip alındı
Fred'in, İsmail.
Bir ilave yapayım mı?
şeyin galiba.
Bir şey okuyacağım.
Evet.
on dokuz Aralık iki bin on sekiz Mourinho'nun Manchester, Manchester United'dan ayrıldığı gün yaptığı açıklama. Manchester United'ın bensiz, benimse Manchester United'sız bir geleceğim var artık. Oyun bitti. Ben değişmedim. Chelsea'de ne yaptıysam United'da da aynılarını yaptım. Bundan sonra da aynı şeyleri yapmaya devam edeceğim. altı sene önce.
Hmm.
Bugün de soralım.
Yani yarışın terse dönmesi için
United da hala değişmedi.
transfer değil.
Orası değil.
Galatasaray'ın o oyun coşkusunun, oyun anlayışı, Galatasaray'ın ekstra kötü bir şeyler yaşaması lazım ki e, bu iş tersine dönsün. Yani Fenerbahçe kendi performansıyla ya da oyun anlayışıyla hop diye yakalayıp geçmek çok mümkün görünmüyor. Oralara tekrar ortak olabilmek için kafa kafaya yarışı. Ancak Galatasaray'da işlerin kötü.
Geçen sene ama geçen sene olmamış mıydı? Ya geçen sene oldu diye biraz da kabul edebiliyor insan.
Geçen sene İsmail Kartal ve saydığım oyuncular denklemin içerisindeydi, oyunun içerisindeydi.
Ha, bu sene özelinde.
Tabii bu seneden bahsediyorum. Yoksa genel bir yorum yapmıyorum. Bu seneden bahsediyorum. Yoksa e, lige başlangıcında bir problem yoktu ki. Ama zamanla biz bunu görüyoruz. Ben hep şunu düşünmüştüm. Serdar Kelleci burada söylemişti. Yani Mourinho transferinde şerh koyan isimlerden bir tanesi. Temkinlerini söylemişti. Ben ise şöyle düşündüm. Ya kime karşı yapacak bu defans? Evet, savunma oyun savunmacı bir yani savunmacı demeyelim. Ne diyelim ona? E, dengeli bir o, teknik adam diyelim.
Dengeli diyorlar.
Ama ben şimdi düşündüm. Yani derbi deplasmanlarına gitti. Tamam, yap. İçeride stratejik bir derbi yap. Kabul, tamam. Trabzon'a gittin, yap. Peki otuz beş tane maç hangi ya kime yapacaksın bu savunmayı dedim. Ama yaptı. Samsun'da son on beş dakika golü yemesi, Göztepe'de son on beş dakika golü yemesi.
Göztepe.
Hadi Beşiktaş derbidir, ona bir şey diyemezsin falan.
Ama ilk altıdaki tabii ka- e, kulüplerle mücadele yenememesi.
Evet, Eyüp mesela farkı açan şey zaten bu oldu. Bunu niye söylüyorum? Şimdi bardağın boş tarafı bu. Bununla yüzleşmeden ama hoca belki de bilmiyorum çok da şey bir adam olabilir. Hani açıkta bir adam olabilir. İletişim şeyini bilmiyorum. Doğru anlatılırsa, Fenerbahçe anlatırsa, takım içinden bu telkin gelirse, yönetimden gelirse tavsiye diyelim. Başka türlü o hikayeyi tersine çevirmek, yani bu sezonun yarışını tersine çevirmek çok kolay değil.
Ama Mourinho'ya bir tavsiye vermek yani çok güç bir olay. Çünkü Mourinho size şunu sorar.
Evet, evet, evet.
Ya arkadaşlar siz hiç mi Mourinho ismini duymadınız? Hani benim ne oynattığımı bilip de beni aldınız. Ya ben diyor ya zaten ben Manchester United'da neysem, Chelsea'de neysem, orada da Roma'da da aynıydım. Orada da hani Mourinho hep aynıydı.
Evet.
Onu alan kulübün bunu bilmesi gerekiyordu. Yani ama işte bu isim çok öne geçti. Yoksa Mourinho kötü teknik adam mıdır? Asla. Ama İsmail Kartal Daha iyi oynatır Fenerbahçe'yi dedim yazın başında. Öyle oynatıyordu.
Hemen söyleyeyim o zaman, hep söylediğimiz ligi bilmek. <laughs> Ligimizi bilmek.
Ya buna inanmıyorum. Bak bunu, buna inanmam mesela ben. Hani Feldkamp geldi Galatasaray'a. Ligi mi biliyordu? Hiç.
Ama ben inanırım, sizden sonra şerh koyacağım onu.
Gordon Milne geldi. Go- Gordon Milne geldi. İlk senesinde belki değil ama ikinci senesinde hemen olayı kavrayıp ya da Montella'nın gibi teknik adamlar. Ya ben teknik adamları ikiye ayırıyorum. Mesela Graham Potter. Şimdi yarın öbür gün yazılır. Mesela Emre Belözoğlu geçen açıklama yaptı. Lucien Favre'yi çok beğeniyorum. Aman ha diyorum. Yani çok iyi hocadır ama Fenerbahçe ile yan yana sakın ha. Şimdi bunları bilmeden hani o teknik adamın iyi olması Fenerbahçe'de ya da Galatasaray'da başarılı olacağı anlamına gelmez.
Şöyle söyleyeyim, ligi aslında kendimi de burada eleş-, eleştirip düzeltip, yani zıtlıklar da var.
Düzelteyim diyelim.
Mesela Göztepe ve Samsunspor için de söyleyebiliriz olumlu bir şekilde teknik direktörlerini.
E tabii Thomas Reis Schalke sıfır dörtte çok mu başarılıydı?
İşte Samsun'da ya da işte Göztepe'de bile.
Açıklamalar var Kulüpler Birliği çıkışında sevgili
Tabii.
E, yılın son Kulüpler Birliği toplantısı.
seyirciler, hemen paylaşalım.
Aslında gündemde de yeni hakemlik sistemi vardı. Buraya da Sayın Ferhat Gündoğdu'nun ve Mecnun Otyakmaz'ın katıldığını biliyoruz. Neler görüşüldü? E, içerikle ilgili bilgi verirseniz seviniriz.
E, biliyorsunuz geçen hafta Riva'da bir toplantı yapmıştık. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bize kulüplere önerdiği yeni bir hakemlik müessesesi için model vardı. Orada tartıştık, değerlendirdik, sorular sorduk. Bugün kendi aramızda, o gün katılamayan bazı başkanlarımız vardı. Bugün kendi aramızda bir daha bir değerlendirme yapalım dedik. Sağ olsun M H K Başkanımız ve Mecnun Başkan tekrar geldi. Bir kez daha anlattılar. Ve bugünün en önemli çıktısı, bizler kulüpler olarak bu yol haritasının bir parçası olmaya karar verdik. Size de anlattığı gibi biliyorsunuz bir danışma kurulu kurulacak. O danışma kurulunda kulüplerin temsili olacak. O temsilde tabii hangi isimler olacağı da önemli bir e, kriter. Buradan yirminci haftada başlamak istediğini söyledi M H K Başkanı ve Federasyon. Bu danışma kurulu aslında önümüzdeki sezondan itibaren uygulanmaya başlanması düşünülen bir A Ş üzerinden hakemlik müessesesinin yönetilmesi, kulüplerin ve federasyonun, kulüpler derken de hem Süper Lig hem birinci Lig'in temsili olan bir yönetim kurulu devam etmesi. Zaten modern futbola baktığım zaman bu yönde bir gidişat olduğunu net bir şekilde görüyoruz.